İçin Zonguldak'ın üstünü daha güzel hale getirelim. Yeni Zonguldak'a devam edelim istiyoruz. Ben kırk beş yaşındayım. Doğdum doğalı bu şehirdeyim. Dün sitedeki devlet hastanesini gezdim. yirmi dört Aralık yetmiş dokuzda orada doğmuşuz. Gece on bir buçukta. kırk beş yıldır buradayım. Gidecek başka yerim de yok. Benim memleketim burası. Allah ne zaman isterse gözümüzü burada yumacağız. Yatacağımız yer de belli. Memleketimiz daha güzel olsun. Şimdi buraya gelirken aklıma şey geldi. Şu aşağıda iki bin on altıda hatırlıyorsunuz bir tane afiş asmışlardı. Ne yazıyordu? Türkiye'nin en büyük köyüne hoş geldiniz yazıyordu. Hatırlıyor musunuz? Bizim şehrimize kimse köy diyemez. Ben dedirtmemek için gayret gösteriyorum. iki bin on dokuzda göreve devraldığımız günden beri gece gündüz çalışıyoruz. Beş yıldan beri bir yaprak kıpırdamaya başladı. Bir kabuk değiştiriyoruz. Hepiniz görüyorsunuz. Ne yazık ki bizden önceki arkadaşlarımız istediğimiz yere getiremediler. Zaten getiremedikleri için de sizler, halkımız bizleri tercih etti. Biz beş yıl daha sizlerden güven oyu istiyoruz. Niye? Hazır tren raya girdi. Biraz biraz yapılamaz, yıkılamaz. Madencimiz, çalışanımız, yaşlımız, engellimiz, emeklimiz hep beraber kazanalım. Yeni Zonguldak'a devam edelim. Hizmetlere devam edelim. Eski Zonguldak'a dönüp patinaj yapıp hep beraber kaybetmeyelim. Cumhuriyet'in ilk vilayeti beş yıldan beri tedaviye cevap verdi. Hastalık yükseltmesin. Eski Zonguldak'a dönmeyelim. Bir beş yıl daha sizlerden destek rica ediyoruz. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun. Burada herkes aynı değil. Hepimizin farklı görüşleri var. Ama hepimiz biriz. Bizleri bir araya getiren bir değer var. Emeğin başkenti memleketimiz Zonguldak'ımız var. Hepimiz biriz. Acımız da bir, sevincimiz de bir. Ama ortak paydamız Zonguldak olduğu için bu sefer birleşmek zorundayız. Hepinizin ailecek desteklerine ihtiyacım var. Bugüne kadar almadığımız hizmetleri beş yılda aldık. Hiçbir zaman mazeret üretmedik. Arkadaşlar iki yılımız pandemiyle geçti. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kabus gibi günlerdi. Allah bir daha yaşatmasın.
İki yıl heba oldu gitti. Asrın felaketini yaşadık. Maddi ve manevi anlamda yıktı geçti hepimizi. Hakkınız ödenmez. Ben de oralardaydım. Her sizin kadar yapacak gücüm, yeteneğim yok. İnanın hala deprem bölgesinden sizlerle ilgili övgüler alıyoruz. Yörenin vekillerinden, belediye başkanlarından. Vatandaş hala çimene yazı yazıyor. Allah razı olsun diyor. Zonguldak'ı unutmadık, unutmayacağız diyor. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim tırnağınıza zarar getirmesin. Kaza bela göstermesin. Biz de diyoruz ki gelin Zonguldak'ı hep beraber daha da ileriye taşıyalım. Bu hizmet seçimi. Selim Başkan olmuş, Ahmet olmuş, Mehmet olmuş. Bana göre öyle. A B parti seçimi de değil. on Şubat'ta kim geldi? Cumhurbaşkanımız geldi. Ben kırk beş yaşındayım. on iki yıldır aktif siyaset yapıyorum. Ama siyaset takip ederim, kendim bildim bileli. Cumhurbaşkanımız şöyle söyledi. Bu kardeşiniz dedi, bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanının eli dedi, belediye başkanımızın üzerinde olduğu sürece Zonguldak daha farklı yerlerde olacaktır dedi. Bu bizim için yetti arttı. otuz bir Mart'a kadar uyumak yok. Uyku bize haram. Bu seçimi rekor bir oyla alacağız. Yarın hem Cumhurbaşkanımızdan hem bakanlarımızdan hepimiz için, Zonguldak'ımız için taleplerimizi daha gür sesle isteyeceğiz. Arası görüşü ne olursa olsun Zonguldak'ın hizmet almasını istediğini biliyorum. Hepimizin çoluğu çocuğu var, değil mi? Göç veriyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz yarın buradan göçüp gitmesin. Üniversiteyi bitirdikten sonra dönsün geri. Zonguldak'ın
Başkanının yanında, üzülmez burada, başkanının yanında.
sizlerin her zaman yanındayız. Hem şahsım adına hem de Zonguldak Belediyesi olarak. İyi ki varsınız. Biz şunu diyoruz. Her ortamda madenci kardeşlerimiz çok. Madenci feneri hiç sönmesin.
Madenci sizinle gurur duyuyor.
Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Ama hepimiz önce Zonguldak'ımızla gurur duyalım. Burayı ilçe belediyesi gibi yönetmek isteyip eski Zonguldak'a döndürmek isteyenler var. Vatandaş artık bunu istemiyor. Çok patinaj yaptık. Çok yıllarımız boşa gitti. Bakın biraz kabuk değiştirmeye başladık. Köprü yıkıldı. Güzel oldu mu?
Hoşumuza gitti mi? Şehir açıldı değil mi? İnanın o köprü niye yıkıldı biliyor musunuz? Bizden öncekilerin basiretsizliği yüzünden yıkıldı. Bizim köprü diye bir derdimiz yoktu. Eğer zamanında yapması gerekenleri, güçlendirmeleri yapsalardı o köprü yıkılmayacaktı. Şimdi soruyorum size. Kendinizi benim yerime koyun. Belediye başkanısınız. Seçime altı ay kala hangi belediye başkanı böyle bir risk alır? Alamaz değil mi? Sizi riske edemezdi. Allah muhafaza bir vatandaşımızın burnu kanasa, Allah muhafaza bir tane can kaybı olsa hesabını nasıl verecektik? Veremezdik. Biz Zonguldak'ı seviyoruz. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır demiş. Kim demiş? Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bazıları var ama yüzde beşi geçmiyor. Tıkandıkları zaman, az sıkıştıkları zaman ne diyorlar? Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in gerçek askerleri biziz. Niye? Biz vatanımızı seviyoruz. Hizmet ediyoruz. Gazi ne dedi? Bir tek şeye ihtiyaç var. Çalışkan olmaya. Biz çalışkanız. Gayret ediyoruz. Efor sarf ediyoruz. Ne için? Memleket için. Sihirbaz değilim. Beş senenin iki senesi pandemiyle geçti. Bir senemiz asrın felaketiyle geçti. İki senede gücüm buna yetti. Ama bu beş sene çok daha fazlasını yapacağım. Size bir tek şeyin sözünü verebilirim. Gene en çok ben çalışacağım şehir için. Ama sizlerin desteğine ihtiyacım var. Sizler zaten bu ülkeye destek veriyorsunuz. Allah daim etsin, eylesin. Siz yer altında bu cevheri çıkaracaksınız. Ülke ekonomisi için. Ben de şehrin üstünde ekibimle beraber sizlere, ailenize, sevdiklerinize daha güzel bir Zonguldak hazırlayacağım. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Destek verecek miyiz? Allah ayağınıza taş değdirmesin. Ben kendimi sizlere emanet ediyorum. Sizler de Rabbime emanet olun. Allah yardımcınız olsun. İyi ki varsınız. Allah kaza bela vermeden hayırlısıyla çalışmayı nasip etsin diyorum. Beni dinlediğiniz için, sabrınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar ayrılmayın da bir selfie alayım size.